Arkadaşlar, herkese hayırlı geceler. Bugün sizlere başlıkta gördüğünüz gibi Jandarma Genel Komutanlığı 2022 yılında uzman erbaş alımı, uzman çavuş alımı yapacak mı? Bugün bu detayları sizlerle birlikte en ince ayrıntısına kadar hep birlikte bunu analiz edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu ilk alım bu yılın, bu ayın başında arkadaşlar, ilk ayın başında yani 20 Ocak Jandarma Genel Komutanlığı uzman erbaş alımını yaptı. İkinci alımı yapmadan önce arkadaşlar 20 Eylül Jandarma Sahil Güvenlik uzman erbaş alımı yaptı. 20 Eylül yapıp 30 Eylül alımı bitirdi. 10 günlük bir alım yaptı Jandarma Genel Komutanlığı Sahil Güvenlik branşında uzman erbaş, uzman çavuş alımını 10 günlük bir alım yaptı. Artık mülakatlar başlayacak. Üçüncü alım arkadaşlar Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu 1 Ekim ile 10 Ekim arası uzman erbaş alımı yaptı. Yani şu anda açıklama kısmında 2022 yılı sözleşmeli uzman erbaş temini hakkında kılavuzda bu şekilde yayınlandı arkadaşlar. Herkes şöyle bir şey söylüyor. Acaba 2022 yılında olacak mı olmayacak mı? Bu erkene mi alındı yoksa sonrasında olacak mı? Arkadaşlar şimdi Jandarma Genel Komutanlığı her sene alım yapıyor zaten. Kara Kuvvetleri yani Türk Silahlı Kuvvetleri 2023'te yapacak uzman çavuş alımlarını, piyadeden bahsediyorum. Ama Jandarma Genel Komutanlığı her sene uzman çavuş alımını yapıyor arkadaşlar. Her sene 3 alım da yapar, 2 alım da yapar. Bu kontenjana bağlı. Her sene emekli olan komutanlarımız olduğu zaman kontenjan boşlukları meydana geliyor. Ve ikinci bir husus ise arkadaşlar maalesef ülkemizde vatanını milletini korumak için canını feda eden komutanlarımız şehit mertebesine geldiği zaman bu da bir kontenjan boşluğudur arkadaşlar. Ve diğer bir husus ise eğitimde bırakan oluyor. Görevdeyken sözleşmesini bitirip bırakan oluyor. Bunlar hep kontenjan boşluklarını meydana getirdiği için arkadaşlar hepsini kapsadığı zaman uzman erbaş alımını yapıyor Jandarma Genel Komutanlığı. Belirli bir rakamı oluyor, belirli bir sayısı oluyor. Genelde 5000 kişilik uzman çavuş alımı yapıyor her sene arkadaşlar. Yılda 2 alım da yapıyor, 3 alım da yapıyor, tek alım da yapıyor arkadaşlar. Bu tamamen kontenjan boşluklarına göre değişen bir durumdur arkadaşlar. 2022 yılında tekrardan uzman çavuş alımı olacaktır arkadaşlar. Sizler şu anda hani zaman kaybetmeyin. Rakipler her zaman çok olduğu için, her zaman ön planda oldukları için 2022 yılında orta öğretim KPSS'ye çalışın.
2022 yılında orta öğretim KPSS puanınızın iyi olması lazım. 2022 yılında çünkü uzman çavuş alımı olursa arkadaşlar tekrardan KPSS şartı isteyecektir. Sizlerden istedikleri zaman arkadaşlar sizler puanınıza göre başvuru yapacaksınız. En az 70 puan aldığınız zaman arkadaşlar başvurudan yararlanabileceksiniz. Onun için sizler şimdi KPSS'ye çalışın ki 2022 yılında Jandarma Genel Komutanlığı uzman çavuş alımı yaptığı zaman bu başvurudan yararlanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi her sene Jandarma Genel Komutanlığı uzman çavuş alımı yapıyor. Bunlar kontenjan boşluklarına göre değişen bir durum. Yani değişkenlik bir durum göstergesi budur arkadaşlar. 2022 yılında Jandarma Genel Komutanlığı uzman çavuş alımını yapacaktır arkadaşlar. Hangi ayda yapar derseniz büyük ihtimalle o ayın başlarında yapmaz arkadaşlar. Genellikle 2022 yılının artık böyle sonuna doğru giden bir ay sıralamasında yapar arkadaşlar. Şimdi ilk alımı bu sene ilk alımı Ocak ayında yaptı. Ocak ayında yaptığı zaman 8 ay sonra eğitim ataması gerçekleştirildi. Şimdi 2022 yılı sözleşmeli uzman erbaş temini ise 1 Ekim'de yapıldı. Büyük ihtimalle eğitimleri ise 2022 yılında olacaktır arkadaşlar. 2022 yılında olduğu zaman da 2022 yılındaki arkadaşlar 1 Ekim'de başlayan uzman erbaş eğitimleri 2022 yılında bittiği zaman 2022 yılının artık sonlarına doğru alım yapar arkadaşlar. Sıralamayı bu şekilde biz analiz ettik. Genellikle doğru çıkıyor arkadaşlar. Onun için sizler şimdi orta öğretim mezunu olan kardeşlerimiz varsa lojistik bölümünden başvuru yapabilir. Belirlenmiş Jandarma Genel Komutanlığı'nın istediği ihtiyaç halindeki mesleki gruplarında çalışma belgeleriniz Milli Eğitim Bakanlığı'nda onaylıysa, bu kalfalık, ustalık belgeleriniz varsa lojistik bölümünden başvuru yapabilirsiniz. Sadece orta öğretim mezunları arkadaşlar. Lise mezunu olsanız maalesef başvuru yapamıyorsunuz. Ve KPSS puanı olan kardeşlerimiz, lise mezunu KPSS puanı olan kardeşlerimiz de varsa asayiş, komando gibi yerlerden başvuru yapabilir. Lisans, ön lisans mezunu olan kardeşlerimiz de muhabere, asayiş, komando gibi yerlerden başvuru yapabilirler. Onun için arkadaşlar Jandarma Genel Komutanlığı 2022 yılında tekrardan uzman erbaş alımını yapacaktır. Beni bu sürece kadar dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler.